Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin babaannesi, Ertuğrul Gazi'nin annesi ve Devlet Ana diye tanınan Hayme Ana, Kütahya'nın Domaniç ilçesine bağlı Çarşamba köyündeki kabri başında bu yıl 731. kez düzenlenen törenle anıldı. Kütahya Valisi Kenan Çiftçi ve beraberindeki protokol üyeleri Hayme Ana'nın türbesi ve külliyesini ziyaret ederek kabri başında dua etti. Daha sonra Valilik, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Domaniç Kaymakamlığı ve Belediye Başkanlığı'nca tören alanında düzenlenen 731. Hayme Ana'yı anma ve göç şöleni etkinliklerine geçildi. Kütahya Valisi Kenan Çiftçi burada yaptığı konuşmada Kütahya'nın kuruluşun ve kurtuluşun şehri olduğunu söyledi. Hayme Ana sadece bir ana değil, ayrıca bir filozof ki her öğüdü bize yol gösterir diyen Çiftçi, Hayme Ana'nın bugüne kadar gelen bir öğüdünde bu dünya bir oturma yeri değildir. Yapacağın iyi ve doğru işlerle insanların hizmetinde bulunursan güzel övünçler senin olur diyor. Hayme Ana, Domaniç'te Osman Bey'in beşiğini sallarken dünyaya 600 yıl hükmedecek Osmanlı Devleti'nin geleceğini görmüş, Osmanlı Devleti'nin temelleri burada atılmıştır. Orta Asya'dan gelip Domaniç'i yurt tutan Hayme Ana, Türk analarına iyi bir örnektir. Türk anası böyle olur. Ana evladını böyle yetiştirir. Bütün anaları Hayme Ana'nın kabrini ziyaret etmeye davet ediyorum dedi.
Bütün anaların ve ana olacakların Hayme Ana'yı ziyaret etmesi, onun duasını alması ve onun yolundan gitmesini arzu ediyorum.
Uzak yakın demeden buraya teşrif eden değerli konuklarımız bu heyecanı yaşamak için buradalar.
Kütahya Milletvekili Vural Kavuncu da Hayme Ana'nın liderlik vasfının önde olduğunu belirterek Hayme Ana dünyaya tanıtılması gereken bir insan.
Geçmişteki ruh nasıl bizi bugün bir vatan eylediyse, bir araya getirdiyse, bir devlet kurduysak, bir devletimiz var ise aynı duygu.
30 Ağustos'ta Dumlupınar'da büyük zaferi kutladık. 2 Eylül'de Osmanlı Devleti'nin temellerinin atıldığı Domaniç'te Hayme Ana'yı anıyoruz dedi. Şölen kapsamında halk oyunu ve ok atışı gösterisi, mehter takımı gösterileri yapıldı.
20. yüzyıl başına kadar devam etmiştir. Cumhuriyet döneminde ise Ulu Önder'in emriyle kemankeş ailelerinden gelen bir grup meraklıya modern Türk okçuluğunu kurma görevi verilmiştir. Bu amaçla 1937'de kurulan Okspor, Atanın ölümünden sonra 1939 yılında kapatılmıştır. 1900
Etkinlik Yörüklerin yöresel kıyafetleriyle tören geçişi yapması ve yazlıktan kışla göçü canlandırmasıyla sona erdi. Törene Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay, Vural Kavuncu, İl Jandarma Alay Komutan Vekili Yarbay Haluk Selvi, Tavşanlı Kaymakamı Numan Hatipoğlu, Domaniç Kaymakamı Mehmet Boztepe, Domaniç Belediye Başkanı Yakup Yardımcı, İl Genel Meclis üyeleri ile çok sayıda vatandaş katıldı.